Manşet yirmi üç haber olarak sokağın nabzını tutmaya devam ediyoruz.
Ben kararsızım.
Kesinlikle olmamalı.
Devlet bir şeyler yapmaya çalışıyor fakat e, henüz biz kendi cebimize bunu görmedik bir şey.
Ya bundan iyisi? Yok, gerek yok.
Yani sadece baştaki mi var? Yani Allah bir tek onu mu kusursuz yaratmış acaba?
Zaten millet yanmış.
Ya ekonomi almış başını gidiyor.
Yani yeni yüzler görmek istiyoruz.
Bu erken seçime gerek yok. Sıkıntılı bir durum yok.
Hayır, olmamalı.
Mümkünse baştakiler defolsunlar gitsinler.
Manşet yirmi üç haber olarak sokağın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Muhalefet erken seçim olsun diyor, iktidarsa fazla yanaşmıyor. Peki vatandaş ne düşünüyor? Bugün bu soruyu soracağız. Yine en şeffaf bir biçimde yayın yapmayı düşünüyoruz. Bakalım vatandaşlar neler söyleyecek. Efendim merhabalar. Sizce erken seçim olmalı mı? Sorumuz bu.
Ee, şimdi ben kararsızım. Olabilir. Ee, şöyle bir düşüncem var. Şu anda iktidarın iki bin yirmi üçte yapacağını söylediği birçok vaati e, yapıp yapmayacağını bilemiyoruz. Son beş altı yıldaki e, devletin durumu da belli, milletin durumu da belli. E, Elazığ'daki durum da belli. Yani az çok e, fiyatları biliyoruz. Şu anda öğrenciyiz mesela altı yüz elli T L e, K Y K alıyoruz ama hani bunun ne kadar yetmediğini şu an bilmiyorum, biliyorlar mı? E, üç yüz elli T L'den yurt parası vesaire. Hani sırf yemeğimiz zaten beş yüz altı yüz T L gitse hiçbir şekilde çıkılmıyor işin içinden. Eğer bahsettiklerini yapabileceklerse ki hani şu anda birçok insan buna hani çok inanır gözle bakmıyor. Çünkü son zamanlarda çok şey de, denip de olmadı. Ee, o yüzden bence erken seçim olmalı. Olmalı diyeyim ben. Çünkü hani hem milletin şu anda düşüncesi belli. Yani iktidarı şu an belki Elazığ isteyen hani Elazığ iktidara bağlı ama zamanla bence bu da değişecektir. Bence olmalı. Evet.
Kesinlikle olmamalı. Biz geçmişte e, bu erken seçimlerden dolayı on yılda on iki hükümetin değiştiğini yaşayan bir kuşağız. O yüzden kesinlikle erken seçim istemiyoruz. Seçim yani gidişat kötü de gitse, iyi de gitse bütün seçimlerin zamanında yapılmasından taraftarım. Çünkü biz geçmişte erken seçimlerin nelere mal olduğunu, ülkeyi ne kadar geri götürdüğünü birebir yaşamış bir kuşağız. Bu yüzden kesinlikle erken seçim istemiyorum.
Yani şu an erken seçim bence olmalı.
Neden?
Ee, neden diye soracağız. Şu an ekonominin hali ortada. Dolar, euro aldı başını gidiyor. Ee, A V M'ler, e, A V M'ler alışveriş merkezleri olsun, e, marketlerde falan gerekli fiyatları siz de görüyorsunuz. Fahiş fiyatlar var. Devlet bir şeyler yapmaya çalışıyor fakat e, henüz biz kendi cebimize bunu görmedik bir şey. Yani bence erken seçim olmalı. Yani belki yeni gelen bir hükümet olabilir. Belki daha yeni simalar gelir. Aynı e, hükümetten olup da daha yeni simalara belki ihtiyacımız var ülke olarak. Yani bence olmalı.
Ya bundan iyisi?
Bak dışarıda vuruyor. Daha ne ola, daha ne ola? Hürriyet elinde, her şey elinde. Gece kalk gez. Niye diyor hükümet değişir? Bundan iyisini mi bulacağız? Ha bunun iyisini bulun verek. Allah bunun noksanlığını vermiyor. Bu benim ömrümdeki vere, ala reis-i cumhur'a vere.
Yok, gerek yok.
Neden?
Çünkü hükümet iş başında, vazifesinin peşinde. Yani hiç hükümete gerek yok.
Kesinlikle erken seçim olmalı. Kötünün iyisi diye diye bizi bu zamana kadar getirdiler, süründürdüler. Ee, bence vatandaş olarak iğrenç bir durumdayız. En azından bir denemek lazım. Belki iyisi çıkar. Yani sadece baştaki mi var? Yani Allah bir tek onu mu kusursuz yaratmış acaba? Kesinlikle olmalı. Hatta Mansur Yavaş'ı ben öneriyorum.
Olmalıdır.
Neden?
Zaten millet yanmış. Millet yanmış.
Bence olmalı.
Peki neden?
Ya ekonomi almış başını gidiyor. Yani fay, şey, faiz durumları ortada zaten. Ya bence erken seçim olmalı yani.
Evet.
Neden?
Yani şu an baktığım zaman ekonomik sorunlar, sağlık sorunları. Yani bunlar şu an belli bir planda yapılmıyor, sorunlar oluyor. Yani e, bu şekilde bir plan oluşturarak e, bir sonuca varılmalı. Yani çünkü seçim yaklaştığı zaman e, siyasetçiler hani daha erken önlemler alıyorlar. Ama bu yüzden de büyük bir şans olabilir. Hem şu an iktidardaki için hem de diğer muhalif e, partiler için. Yani güzel olacağını düşünüyorum.
Bence yapılmalı. Şart.
Neden?
Hatta geç kalındı. Neden geçen sene yapsat yapıyorduk? Demir dört bin liraydı. dokuz bin liraya çıktı. Esnaf perişan bence. Gençlik bitmiş durumda. Yani mümkünse baştakiler defolsunlar gitsinler bence.
Vallahi erken seçime gerek yok. Çünkü normal.
Neden?
Her şey normal gidiyor. Sıkıntılı bir durum yok memlekette, ülkede. Neden erken seçim olsun ki? Yani erken seçime gerek yok bence.
Hayır, olmamalı.
Peki neden?
E, şu anda istikrar bozulmasın. Yani seçime bir sürü masraflar olacak. Türkiye'nin şu ortamda, bu kriz döneminde, ekonominin biraz sıkıntılı döneminde bir de bir seçim gelirse daha kötü olur.
Evet, olsun.
Peki neden?
Yani artık daha iş- işsizlik sorunu. Yani yeni yüzler görmek istiyoruz. Yani artık yani daha artık bir değişiklik istiyoruz yani.